Çok teşekkürler. Alkışlarımız susmuyor çünkü sahneyi Natalya ve güzel dansına bırakıyorum. İyi eğlenceler.
Hani demem o ki seni bütün dertlerinden kurtarabilirim Suzan. Ya müsaade et bana. Şerif Hanım'a olan borcunu hemen ödeyeyim. Hem ondan korkman için bir sebebi kalmaz.
Kim kime verir o kadar parayı Bahri Bey? Sen benim ne kadar borcum var biliyor musun?
Ya biliyorum, Tekso'ya sordum öğrendim. Hem önemli bir meblağ değil ki benim için.
Sahi mi? Bahri Bey, senin dilinin altında başka bir şeyler var ama.
Var ya. Senin karşında sevdalı bir adam oturuyor Suzan. Ne zormuş bu işler ya.
Ay bak şimdi ya. <laughs> Ya ne zamandır bu iş böyle?
Bir iki ayı var. Hani benim dükkana gelmiştiniz ikiniz. Vantilatör falan bakmaya.
Çocuklar var ya şuradaki ay gri olan, ben onlara bayılıyorum.
Hangi renk? Ya çok güzel. Bizimkiler çok rahatsız ha.
Ha, ne güzel orada oturulur değil mi?
Gerçi.
Buyursunlar.
Ay şey, e, Bahri Bey yok mu?
Buyurun içeride.
Ay ne güzel, iyi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun.
<laughs> Bahri Beyciğim merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
Çok mersi. Ya kızım için ben e, vantilatör e, bakıyordum.
Bu havada.
Ya onlar şeyde kullanacaklar, klipte kullanacaklar. Öyle şarkı falan filan yapıyorlar da onun kliplerini çekiyorlar. İşte eğlencesine öyle şeyler. E zaten vantilatör her zaman lazım değil mi? <laughs> Yazın falan çok sıcaklarda da gayet iyi olur. E, var mıdır acaba bize göre böyle bir uygun vantilatör?
Yazlık modeller henüz gelmedi ama ben buldururum size. E, buyurun bir çay içelim. Buyurun buyurun. Şöyle alayım. Buyurun.
Ben bakınayım biraz.
Ee, küçük hanım ne içer?
Ay Gülizar, e, bak Bahri abin ne içer diye soruyor.
Heh. Abi ben bir kola alırım.
Evladım iki çay bir kola.
Suzi!
Heh.
Bak bu saç maşaları çok iyi. Alalım mı bir tane?
Kız öyle her şeye atlama. Sen şey yap, e, istersen eksikleri tamamlamaya git. Ben seni burada bekliyorum.
Tamam, gelirim.
Aa.
<laughs> Önemli değil, önemli değil.
Gelirim ben.
Ee, kolasını içseydi bari.
Biliyorum, ona göre biraz yaşlıyım ama olsun, hamdolsun, gücüm kuvvetim yerinde. Suzan, eğer bu işi oldurursan o dakika borcunu öderim. Hem üzerine bir de ev yaparım. Vallahi bak, biliyorsun benim çoluğum yok, çocuğum yok. Bütün varım yoğum hepsi Gülizar'a kalır. Fena mı rahat edersiniz? Bak, kıza yazık olacak. Bunların eline düşecek böyle giderse. Yemeden içmeden kesildim. Ya çok kötü aşık oldum ben bu kıza. Ha Suzan, ne dersin?
Ben e, ben bir şey yapayım, e, düşüneyim. E, tabii kıza da sormak lazım. Ya ben, Bahri Bey ben kaçtım, sonra şey yaparız, tamam. Hadi.
Abla iyi misin?
Ha?
Ters bir şey mi oldu içeride? Bir canını mı sıktı?
İyiyim, iyiyim Hilmi'ciğim. Yok, yok hiçbir şey ablacığım, sağ ol.
Gel bırakayım abla. Ya da bir taksi çevireyim, hava çok soğuk.
Ha? Yok yok ya. Biraz yürüyeyim, iyi gelecek bana. Sağ ol ablam, sağ ol.
Sen bilirsin ya.
Ben de benim peşimde sanıyorum haftalardır. Kart domuz. Yarı yaşında kızıma göz koymuş. Allah'ım ben ne yapacağım ya? Ölümlerden ölüm beğen işte. Çocuk ya Şerif'in sermayesi olacak ya da Bahri'nin karısı. Çok güzel sahip çıktın emanetine Suzan. Çok. Aferin sana. Allah belamı versin benim. Allah hepinizin belasını versin.
Bu Suzan'ın evinin önüne adam koy. Bu gece tüymeye falan kalkmasınlar. Gülizar'ı burada istiyorum Teksoy. Sen de fazla içme.
Merak etme. Ben bizzat ilgileneceğim onlarla.
Sen ilgilenme Teksoy. Adam yolla. Bir sindirsinler. Yarın da getirir hazırlık sınıfına kaydını falan yaptırırız. Ben ilgileneceğim bizzat onlarla. Anladın mı? Çiçek gibi olacak.
Sen de bar kapanınca doğru eve gel. Lan, sana Tayland'dan getirdiğim koku mu bu?
Ha. Ezik ot kokusu. Ben bundan sonra başka bir koku kullanmam, budur.
Lan, ezik ot mu kokmak istiyorsun sen? Köpeğin olsun. Getirtirim sana bir kutu. Hadi.
Beni çıkarttı tekne vizitinden.
Biliyorum. Tutamıyorsun o çeneni tabii.
Bahri abi. Abi bak bu kafayla sakın araba falan kullanayım deme. Yarın ben sana gönderirim. Gel bizimkiler götürsün seni.
Ya ben kendimi iyi ifade edemedim. E, Suzan nerede?
Abi bak.
Su, su... Ya ben, ben kötü bir şey demedim ki. Nikahımı alacağım dedim. Nikah basacağım, alacağım.
Oho abicim, Suzan abla gitti evine ya. Yarın konuşursunuz.
Ya
Sen bu kafayla bu saatte zaten ne desen kendini ifade edemezsin abicim. Hadi abi.
kendimi ifade edeceğim.
Bahri abi oğlum gönderin bindirin bir taksiye gitsin. Hadi.
Kendimi ifade edemedim ben.
Abicim hadi. Hadi abi. Hadi iyi akşamlar, iyi geceler abi.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.